Evet, bu da başka bir haber. Şimdi Gönül Birliği sitesindeyiz efendim. Yani haberlere, haber nöbetimiz tekrar tekrar devam ediyor. Burada kameraman arkadaşım göstermekte. Tabii arkamızda yol var. Biraz daha ilerleyelim bu tarafa doğru. Başka görüntüler göstereceğiz. Burada tabii araçlar var, bazı araçlar. Şu araç da yine gitmiş ama şu aracı göstermesini isteyeceğim. Şu araçta tabii üstü kapanmış. Yani kar o kadar etkili olmuş ki şu tarafta su akıyor. Yani yollar su, yollar ıslak diyebiliriz. Şuralarda ağaçlar var gene ortalarda falan. Burası Şehit Kaymakam Muhammed Fatih Safçı Bulvarı'ydı. Şu karşıda da tarla var. O tarlaya da kar kapladı. Oranın çekimlerini orayı daha ayrıntılı olarak yukarıdan da göstereceğiz. Burada çalılar, meşelikler, ağaçlar var. Şu ağacın şurasındaki karlar gitmiş. Ama üstlerinde gene bir karlar var. Şu tarafta da zaten ağaçlar var da efendim. Tabii burada başka çalılıklar, başka meşelikler var. Şuradaki ağaçlar ayrı bir manzara, ayrı bir fotoğraf karesi kadar bir manzara, bir fark yaratmış diyebiliriz. Yani kar cidden çok yağdı. Şöyle söyleyelim aslında. Şurada botumu gösterecek olursanız yani o kadar ıslandı ki içine su girmese bile yani karın içine girmekten dolayı ne kadar kar oldu onu da söyleyebiliriz buradan. Tabii çok yoğun bir hava var. Bir kısımda sis, bir kısımda başka şeyler de olabiliyor. Tabii başka olaylarla karşılaşacağız mı? İnşallah karşılaşmayız. Bu taraflarda da asbaba var tabii. İnşallah bir kaza haberi, bir kaza olayı yaşamış olmayız. Yani gerçekten vatandaşlarımızın, Ankara'daki yaşayanların dikkat etmesi gerekiyor diyelim. Eğer okullar tatil olursa da, eğer başka olumsuz koşullar olursa da bunları sizlere aktaracağız diyelim ve Ankara'dan bu noktadan son haberimizle birlikte sözü yeniden sizlere bırakalım.